3'ler çarpım tablosunu 10 kere tekrar ederek ezberleyeceğiz çocuklar. Haydi başlayalım. 3 kere 1, 3 3 kere 2, 6 3 kere 3, 9 3 kere 4, 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4, 12. 3 kere 5, 15. 3 kere 6, 18. 3 kere 7, 21. 3 kere 8, 24. 3 kere 9, 27. 3 kere 10, 30. 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 3 kere 1 3 3 kere 2 6 3 kere 3 9 3 kere 4 12 3 kere 5 15 3 kere 6 18 3 kere 7 21 3 kere 8 24 3 kere 9 27 3 kere 10 30 Daha çok tekrar ederek daha iyi öğrenebilirsiniz çocuklar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.